Merhaba arkadaşlar. Ee, sunuma başlamadan önce çok hızlı bir şekilde e, ben kimim ondan birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü sunumun konusuyla birazcık alakalı aslında. E, iki bin dört yılından beri oyun sektöründeyim. iki bin on birde ODTÜ Teknokent'te Animasyon Teknolojileri ve Oyun Geliştirme Merkezi'nde çalışmalarımı yürütmeye devam ettim. E, daha sonra iki bin on iki yılında Panteon'u kurduk. iki bin on dört yılında e, sektör paydaşlarıyla birlikte Türkiye Oyun Geliştiricileri Derneği'ni kurduk. E, ve son olarak e, bir iki ay önce Hyper Casual Publishing konusunda e, çalışan Rocket Games'i e, kurduk. Dolayısıyla aslında e, olayın hem oyun tarafında, oyun geliştirici tarafında hem publishing tarafında e, bir süredir yer aldığımı söyleyebilirim. E, bu yüzden de sizinle bu konuyu paylaşmak istedim aslında. E, peki nedir bu Hyper Casual mevzusu? E, çok kısaca hani fikir vermesi açısından belki konuya uzak olan arkadaşlar vardır. Onlar için e, özetleyeyim. Basit mekanikleri olan, öğrenim ihtiyacı olmayan, hızlı tüketilebilir, tekrar oynanabilir, minimalistik oyunlardan bahsediyoruz. E, günümüzün tüketim alışkanlıkları malum. E, bir içeriği en hızlı şekilde tüketmek istiyoruz. İşte tam da bu yüzden Hyper Casual oyunlar çok hızlı bir yükseliş trendine girdi. E, yandaki grafikten de görebildiğiniz gibi iki bin on yedi yılından sonra çok ciddi bir büyük, çok ciddi bir artış grafiği içerisinde e, Hyper Casual oyunlar. Bu oyunların en önemli özelliklerinden bir tanesi aslında bir iki kişilik çok küçük, çok deneyimli olmayan ekiplerle bile üretilebiliyorlar. E, bu sayede çok kısa sürede e, on binlerce oyun türedi. Bu da tüketicilere tüketebilecekleri çok daha fazla içerik sağladı. E, peki gerçekten bu kadar kolay mı Hyper Casual oyunlardan para kazanmak? Şöyle ki, E, maalesef değil. E, öncelikle her gün binlerce yeni oyun mağazaya yükleniyor. Bu ciddi bir rekabet demek. E, bunun için de çok ciddi bir pazarlama gücüne ihtiyacınız var. E, bu pazarlama operasyonlarını finanse edebilmek için e, tabiri caizse sineğin suyunu sıkan bir monetizasyon operasyonu yürütmeniz gerekiyor. E, bu monetizasyon operasyonu için ürününüzün e, çok iyi e, ürünleştirilmiş olması gerekiyor. Oyununuzun çok iyi şekilde ürünleştirilmiş olması gerekiyor. Ve tabii ki bu süreçleri doğru ve verimli yürütebilmek için çok gelişmiş teknolojik altyapılara ihtiyaç duyuluyor. E, bir iki kişilik ekipler dedik. E, bu, bütün bunları nasıl sağlayacak bu ekipler? İşte o noktada da Hyper Casual oyun yayıncıları devreye giriyor. Peki hani bir oyununuz var ya da prototipiniz var. E, bu süreç nasıl ilerliyor? Çok az ondan da bahsedeyim. E, tabii ki ilk adım tanışma. E, bütün yayıncıların internet sitelerinde onlara erişim kura, iletişim kurabileceğiniz bilgiler mevcut. E, buradan e, direkt olarak mail atıp ya da oradaki formu doldurup e, yayıncılara ulaşabiliyorsunuz.
Eğer yayıncı sizinle çalışmayı e, gerçekten istiyorsa size bir Game Manager atıyor. Game Manager bu yolculuk boyunca sizin yol arkadaşınız olacak kişi. E, sizin publisher olan firmadaki o büyük ekiple aranızdaki e, köprü vazifesini yürütecek bu arkadaş. E, bir diğer opsiyon da e, bazı yayıncılar e, tabii ki herkese yetişme imkanları olmadıkları için e, Game Manager atayamayacakları ama e, yine de e, performansını görmek istedikleri ekiplere bazı self-testing platformları sağlıyor. Bu platformdan kendi testinizi kendiniz yapıyorsunuz ve güzel sonuçlar e, elde edildiği zaman e, tekrar yayıncı size bir Game Manager atıyor. E, olayın e, aslında en önemli kısmı, yani en eleyici kısmı diyeyim, pazarlama testleri. Yaptığınız prototipin e, videoları e, dijital olarak pazarlanıyor ve test ediliyor. E, bu oyunu çıkarmamız durumunda bir oyuncuyu ne kadara mal ederiz? Yayıncı bu sorunun cevabını arıyor. Maalesef birçok oyun fikri bu aşamada eleniyor. E, ikinci olarak oyun testleri başlıyor. E, burada retention, L T V dediğimiz as-, e, aslında günün sonunda bir kullanıcıdan ne kadar kazanacağımızın ölçüldüğü testler yapılıyor. Ve eğer ki her şey yolunda gider ve oyunun kazancı, e, maliyetinden daha iyi olursa, e, oyun global olarak launch ediliyor. Tabii bu oyun testleri aşamasında, e, geliri mon-, optimize etmek için ya da işte ne bileyim, e, maliyetleri düşürmek için çeşitli o-, optimizasyonlar yapılıyor, çeşitli denemeler yapılıyor ve global launch aşaması bundan sonra geliyor. E, global launch'tan sonra ise, e, aslında, e, oyun bitmiyor, e, ve kullanıcılara daha çok tüketebilecekleri içerik sağlanmaya çalışılıyor. E, bu sayede kullanıcıların oyunda daha çok vakit geçirmeleri, e, amaçlanıyor. Peki bir yayıncıdan neler bekleyebilirsiniz? E, yani bir yayıncıyla birlikte çalıştığınızda yayıncıdan beklentileriniz ne olmalı? Bir, en önemlisi bence yayıncının size karşı şeffaf olması ve tabii ki yayıncınıza güvenebiliyor olmayı, e, beklemelisiniz. E, yoldaşlığınızı yapacak dediğimiz Game Manager'ın bu sektörde tecrübeli olmasını ve size yeterli zamanı ayırabiliyor olmasını beklemelisiniz. E, süreçlerde sizi hızlandıracak gelişmiş teknolojiler çok önemli. E, bununla ilgili zaten ayrı bir, e, slide var, e, sunum içerisinde. E, yayıncılar, e, yaptıkları işten dolayı çok fazla oyun deniyorlar. E, bu tecrübelerini sizlerle paylaşmalarını, sizin kendi fikirleriniz içerisinden trende uygun bir fikri sizi yönlendirmelerini bekleyebilirsiniz. Son olarak her zaman klonlanma ya da fırsatı kaçırma riski olduğu için, e, bu, bütün bu süreçlerin çok hızlı, e, yürümesini bekleyebilirsiniz.
E, teknolojik altyapı dedik. Peki teknolojik altyapı ne? E, şimdi açıkçası her yayıncının çok farklı e, teknolojik altyapıları olabiliyor. Burada bütün yayıncılar adına e, işte bunlar bunlar sağlanıyor demem mümkün değil. O yüzden fikir vermesi açısından Rocket Games'te biz ne tür teknolojiler sunuyoruz? E, birazcık onlardan bahsedeyim. E, fikir bulma sürecinin çok önemli bir kısmı. Bu yüzden geliştiricilerin pazar araştırmaları yapabilecekleri bir araç paylaşıyoruz. Bu araçla geliştiriciler hem top listin genelini hem istedikleri geliştiricilerin ürünlerini e, takip edebiliyorlar. E, ve e, ne tür değişiklikler olmuş oyunda, oyunlarda ya da ne tür oyunlar e, popülerleşmeye başlamış. Bunları günde sadece on beş yirmi dakikalarını ayırarak takip edebiliyorlar. Üstelik bu e, pazar araştırması aracının içerisinde detaylı e, trend grafikleri de var. Örneğin son üç ay içerisinde Hyper Casual'ın hangi subgenre'ları daha popüler, hangi mekanikler kullanılmış, hangi metagame'ler tercih edilmiş, bunları rahatlıkla e, takip edebiliyorlar. Test aşamasında e, pazarlama testlerinin sonuçlarını gerçek zamanlı takip edebiliyorlar. Bu şunu sağlıyor aslında, hızlı aksiyon alabilmeyi sağlıyor. Geliştirici yaptığı e, prototipin test sonuçlarını e, kendisi hızlı bir şekilde takip edebiliyor. Bunun yanında oyun testi döneminde herhangi bir external araca ihtiyaç duymadan oyunla ilgili bütün istatistiklere, e, bütün e, verilere e, erişebilecekleri, gerçek zamanlı ulaşabilecekleri bazı araçlar sağlıyoruz. Tabii bu kadar araçtan bahsettik ve oyun yayınlama sürecinin önemli bir parçası da aslında bu S D K entegrasyonları. Çünkü reklam networkleri entegre ediliyor, e, mediation tool'lar entegre ediliyor, e, bir sürü entegrasyon yapılıyor. Bu bahsettiğimiz, biraz önceki bahsettiğimiz, sağladığımız araçlar entegrasyon ediliyor, entegrasyon yapılıyor. Bu geliştiricilerin çok vaktini alıyor. Bu olmasın diye de e, tek tuşla kurulum yapabilecekleri, beş on dakika içerisinde bunların hepsini oyunlarına dahil edebilecekleri bir entegrasyon aracı sağlıyoruz. Oyunu launch ettiğimizde ise artık ülke, platform, network, network kırılımlı olarak monetizasyon ve e, marketing raporlarına erişebilecekleri e, gerçek zamanlı ekranlar sağlıyoruz. E, yayıncıyla çalışmaya başladınız, her şey çok güzel, işte ne bileyim e, size teknolojik araçlar sağladılar falan. Ama tabii ki aynı zamanda ondan bir finansal beklentiniz de var. E, şu anda piyasada birçok yayıncı var. Ben burada hani onların tekliflerini e, derlemeye çalıştım. İlk teklif genelde kar ortaklığı oluyor zaten. E, ikinci teklifte e, kar ortaklığının yanında e, bir de prototip başına ön ödeme yapılıyor. Bu ne demek? Siz geliştirdiğiniz her prototip için e, yayıncı size X bir miktar para ödüyor e, ve size bir kar ortaklığı teklif ediyor. Oyununuz çıktıktan, çok pardon, e, oyununuz çıktıktan sonra e, para kazandığınızda e, size yapılan bu ön ödemeyi e, yayıncı geri sizden e, tahsil ediyor. E, size vereceği paradan düşüyor. E, diğer seçenekte ise prototip başına değil, aylık bir sabit miktar ön ödeme oluyor.
Burada önemli olan soru şu, e, hangi teklifi seçmek daha mantıklı? E, ön ödemeli teklifler geliştiricilere çok çekici geliyor, bu bir gerçek. Ama e, mantıken riski daha fazla riski yayıncı aldığı için e, bu durumda e, kar ortaklığındaki sizin yüzdeniz düşüyor. E, bunu, bu ön ödemeler sizi güvenli bir alanda tutuyor. E, bu hem iyi hem kötü. E, günün sonunda siz girişimcisiniz. E, ve şöyle bir şey gerçekleşiyor. Çoğu zamanla çoğu ekip e, bir sonraki hit oyunu aramak yerine e, sadece yayıncısına sözünü verdiği prototip sayısını üretmeye çalışıyor. E, ve bu da başarı yüzdesini olumsuz etkiliyor. Çünkü asıl amacı o geliştiricinin e, bir sonraki hit oyunu bulmak yerine e, yayıncısına işte atıyorum ayda üç prototip yapacağım dediyse bu sayıyı tamamlamak oluyor. E, ve hani girişimcilik biraz da olsa risk almayı gerektiriyor. E, peki ön ödeme almayalım mı? Tabii ki hayatınızı sürdürmek için böyle bir paraya ihtiyacınız varsa alacaksınız. Ama bu rakamı mümkün olduğunca minimumda tutup e, alacağınız yüzdeyi kar paylaşımını maksimize etmek sizin için uzun vadede daha iyi sonuçlar doğuracaktır. Peki bu bahsettiğimiz ödemeler nasıl gerçekleşiyor? Ee, hani çok genel olarak söylemek gerekirse şirketler aslında üç şekilde ödeme yapabilir. Bir işçi işveren ilişkisi, yani sizi çalışanı olarak gösterir e, ve işçi olarak çalıştırır, işçi olarak gösterir ve ödemeleri bu, bunun üzerinden yapar. Ancak bu durumda sizin sigortanızı yapması gerekiyor, çeşitli vergiler ödemesi gerekiyor vesaire. E, bu tip problemler yüzünden e, yayıncılıkta e, bu ilişki tercih edilmiyor. E, yayıncı şirket gider pusulası keser ve size parayı direkt hesabınıza ödeyebilir. E, bu aslında çoğu yayıncı tarafından şu an aktif olarak kullanılan sistem. E, ama buradaki önemli nokta şu: yayıncı e, kendi vergisini ödemiş oluyor, kendi sorumluluğunu yerine getirmiş oluyor. Ancak sizin vergileriniz ödenmiş olmuyor. Dolayısıyla olası bir mali incelemede problem yaşama ihtimaliniz ortaya çıkıyor. E, unutmayın, gelirinizi beyan etmek, yani düzenli gelirinizi beyan etmek e, sizin sorumluluğunuzda olan bir konu. Son olarak e, siz yayıncıya fatura kesersiniz ve yayıncı o fatura istinaden ödemeyi yapar. Olması gereken ve en doğru yol bu aslında. Ama tabii burada şirket kurmak gerekiyor. Oyun giriş, oyun girişimcileri şirket kurulum ve muhasebe süreçlerinden açıkçası birazcık çekiniyor. E, aslında bu genel olarak bütün e, girişimciler için söylenebilir belki. Ancak iki tarafın da güven içerisinde olduğu e, tek yol bu. Üstelik şahıs şirketi kurulumu artık eskisi kadar sıkıntılı değil. Muhasebe işlemlerini online olarak yapabiliyorsunuz. E, aylık iki yüz lira, iki yüz elli lira gibi para ödeyerek bu işlemleri online olarak e, gerçekleştirebiliyorsunuz. E, ileride de sorun yaşamamak için e, bir şahıs şirketi kurmanız burada çok mantıklı duruma geliyor.
Bir diğer sorumuz, e, ekibinize en uygun yayıncı hangisi? Bunu kendinize sormanız gerekiyor tabii ki. E, en uygun yayıncı sizce e, size en yüksek en ödemeyi yapan yayıncı mı? Ya da işte ne bileyim ikonda en fazla oyunu olan ya da en çok geliştiricisi olan. E, bunu birazcık düşünmenizi istiyorum. Çünkü aslında bunun böyle olmadığını göreceksiniz. Çünkü aslında bu sorunun altında başka sorular var. Ee, siz bu geliş, bu yayıncının portföyünde nerede olacaksınız? Size ne kadar zaman ve tecrübe ayırabilecek? Çünkü bazı yayıncıların yüzlerce geliştiricisi var. Ee, size ne gibi araçlar, ne gibi teknolojiler sağlayacak? Ve bu süreçleri ne kadar hızlı yürütebileceksiniz? Yani üç yüz tane geliştiricinin olduğu bir ortamda sizin oyununuzun e, publish edilmesi için geri kalan e, belki iki yüz doksan yedi ekibi e, bir şekilde geçmeniz gerekiyor. E, bunu mutlaka göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bir diğer soru, e, oyunum illa listede en tepede mi olmalı? E, bu da aslında trickli bir soru. Her oyunun kapasitesi birbirinden farklı. Trendi yakından takip eden, başarılı üretilmiş, yayın süreçleri başarılı yürütülen bir oyunun yeri tabii ki zirve. Ama e, zirveye çıkmak e, bir amaç değil, bir sonuç olmalı. Bazı oyunlar o kadar iyi sonuçlara sahip olmayabilir. Örneğin K P I'ları yirminci sırada, ellinci sırada ya da yüzüncü sırada kalmalarını gerektiriyor olabilir. E, bu oyunları listede çok oyunum olsun diye e, tepeye çıkartmaya çalışmak e, karlılığı azaltır. Karlılığın azalması bazı yayıncılar için problem de olmayabilir. Çünkü yayıncının marka değerine katkı sağlar. Ne kadar çok oyunu varsa, hani biraz önceki sorduğumuz sorulardan e, en çok e, top onda oyunu olan yayıncı mı en iyidir diyoruz ya. Aslında bu soruya birçok kişi evet diyor. E, ve kendisini orada tutmak için yayıncı e, bunu önemsemeyebilir. Ancak e, karlılığın korunması geliştirici için çok önemli. Çünkü e, geliştirici aslında sadece e, kar payıyla e, burada gelirini kazanacak. Son olarak bir sorum daha var. Bu da e, oyunumuz ilk yüze giremedi, para kazanamaz mıyız? Bu soruyu ben çok duyuyorum çevremdeki arkadaşlardan. E, her oyun tabii ki para kazanamaz. Ancak ilk yüze giremeyen oyunlarla da para kazanmak mümkün. Örneğin bizim hani gene kendi oyunlarımızdan, Pantheon'un oyunlarından bir oyundan örnek vereyim burada. E, Ball Brawl isimli oyunumuzun e, C P I'leri yüksekti ve hiçbir zaman ilk yüze girmesi için uygun rakamlara inmedi. Hatta biz bu oyunu e, çeşitli e, uluslararası publisher'larla da yayınlamayı denedik. E, ve istediğimiz sonuçları alamadık. E, daha doğrusu K P I'leri yeterli olmadığı için kabul edilmedi. Ancak e, bu oyunu biz self-publishing'le e, yayınlamayı tercih ettik. E, pazarlamayı belirli bir seviyede tutup çok iyi bir monetizasyonla bu oyunu bir yıldır yayınlıyoruz. Bir yıldan uzun süredir yayınlıyoruz hatta. E, hani net rakamı buradan tabii ki paylaşamam ama e, on kişilik bir stüdyonun belki üç dört yıllık e, bütün masraflarını karşılayabilecek kadar e, bu oyundan kar yaptık. E, bu şu demek aslında, e, bir oyunun para kazanması için illa ilk ona girmesine, birinci olmasına, orada çok uzun süre kalmasına gerek yok. E, tabii ki ilk ona girebiliyorsa, orada uzun süre kalabiliyorsa çok daha fazla para kazanabilir. Ama Türkiye'deki ekosistemdeki geliştiricilerimizi ebatlarını düşündüğümüz zaman e, ilk ona giremeyen, hatta ilk yüze giremeyen bir oyundan kazanılan para bile e, bu geliştiricileri uzun süre götürür. Onların uzun süre ihtiyaçlarını karşılar. E, maalesef bu tip oyunlar, bu hep işte ilk ona sokacağız oyunumuzu telaşesi içerisinde kayboluyorlar. Burada tabii şeyin de önemi var. Yayıncının e, portföyünde çok fazla oyun olduğu için e, en çok e, kar yapacak oyunu yayınlamayı tercih ediyor. E, bu tabii ki çok aslında onun açısından baktığınızda çok doğru bir e, strateji olabilir ama geliştirici açısından baktığınızda e, bu sizin için o kadar iyi bir e, strateji olmadığını görüyorsunuz. Çünkü e, sizin aslında para kazanabilecek ama e, bu para yayıncıyı mutlu etmeyecek e, oyunlarınız bu durumda e, fail ediyorlar. Daha denenmeden, o paralar kazanmadan öldürülüyorlar. E, burada da e, yayıncı seçiminin önemi aslında e, tekrar ortaya çıkıyor. E, süremizin aslında bayağı bir kısmı duruyor. E, çok teşekkür ediyorum e, beni dinlediğiniz için.